Hmm. Kaydı açmışız. Demek kaydı açtık öyle mi? Demek öyle. O zaman videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün One Man Squad yerimize bu haritanın muazzam ötesi kalabalık yerine atlayacağız kardeşim. Midstein. Burası var ya, adamla geçinilmiyor. Her yerden adam geliyor ya. Ya bir dakika soluklanamıyorsunuz ya. O derece kalabalık ya. Ve facecam'le, evet. Mükemmel özelliği de bu arkadaşlar. Şöyle tabletimizin sesini açalım. Bunun üstüne bir soğuk gider ya. Arkadaşlar elimize verip duruyorlar. Gerçekten ama bak oynarken çok eğleniyorum ama elimize veriyorlar ya. Ya benim elime vermeyin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım ne olur bak Midstein'e iniyorsunuz duvar yapmayın kardeşim. Midstein pusma mekanı değil ya. Ölümüne savaşacaksın bak. Ölümüne savaşacaksın. Ya öleceksin ya öldüreceksin ama ölümüne soluksuz savaşacaksın. Çünkü ben öyle yapacağım şimdi. Bir silah bulursam ama öncelikle abi şuradan. Kankam bana bir silah verir misin abi? Bir silah, bir silah, bir silah, bir silah, bir silah. Vektör mü? Vektör mü? Bir tane mi kişi mi geldi? Şaka mı bu? Abi. Adam yattı mı oraya? Havada bir tanesi var. Onu anasını satayım, buraya kim gel? Senin ne işin var lan burada? Nekros. Bunu şey yapmak istemiyorum ama karşıdaki adam bize sıkıntı çıkartır. Hop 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 hop. Sakin ol kanka. Tamam. Onu öldürdüm. Bir saniye abi, çok sıkıntı şu an. Burada kalmam çok sıkıntı. Alt tarafta birisi var. Alta in abi, alta in. Tamam Kadir. Kusura bakma Kadir. Vallahi kusura bakma kanki. Kusura da bakarsan bak yani ne yapabilirim. Koskoca mekan varken benim mekana giriyorsun ya. Şundan şu yeri alabilir miyim? Çok teşekkür ediyorum. Bombam var bir tane. Çok güzel oldu. Adam orada bu. Bir bomba. Bir bombayı hallederiz orayı. İzle. üç, iki. Ya atamadım bombayı ya. Çok kötü attım. Gerçekten acayip bir kötü bomba attım oraya. Tamam tamam. Sakin abi. Şeymus. Ne yapıyorsun Şeymus? Yakışıyor mu senin gibi adama? O tarafta bir tanesi var kardeş. Bak dışarıdan gidiyor bak. Onu ben alabilir miyim? O benim hakkımda. Bu arada bir tanesini gördüm. Çok açık koşuyor. Onu da vurdu mu? Gerçek bu arada o herhalde. Oh, adam kili çalamadan bitirdim. Kili çalamadan bitirdim. Eğer kili çalsaydı çok kötü olurdu. Ona kızardım yani. Kızsaydım da canını alırdım kardeş. Anlatabiliyor muyum? Şurada şurada mermiyi alacağım. O tarafta biri var. Gördüm onu. En alt katta geziyor. Arkada da Aydın kardeşimiz var. Aydın kardeş. Sağ tarafın temiz olduğunu bilsem çok rahat oynayacağım ama değil işte.
Gene kaçırdık, gene kaçırdık. Çok kötü oldu. Birisi bizim buraya doğru geliyor. Kanka. Yapma öyle hareketler bak. Yerinde rahat dur. Aydın'a birkaç mermi atmayı başardım ama o mermi sadece onu gıdıklamıştır. Şunu hemen altıya geçeceğim. Hiç kullanamıyorum ama. <laughs> Hani iyi silahsızlıktan iyidir diyecektim ki A K buldum bu arada. Ver onu bana. Tamam, gel bir bomba gönderdi bana. O, o koşarak gelecek buraya. Birini baydım. Birini daha baydım. Bu arkadaş bir sıkıntı çıkaracak bak. Kanka yerinde rahat durur musun sen? Tamam, o da onu vurdu. Kanka ya sen ya ben şimdi. Sen onu, ben de diğerlerini vurdum. Şimdi birebir bir fight atacağız seninle burada. Ya sen kazanacak ya ben. Obo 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 obo. Sen olaya dahil değildin. Sen nereden çıktın? Bu çok kötü oldu ya. Göster bir daha. Bir daha göster. Gösteremez bu sefer. Çok sıkıntı durumda kaldım arkadaşlar. Şu an gerçekten solda biri var. Karşımda biri var. İnşallah bombası yoktur ama. Şu adamı vurmam lazım abi. Şu adamı vurup rahatlayacağım. Sakin, tamam. Biraz vurdum. Yattı büyük ihtimal yere. Çok şey oynuyorlar. Pasif oynuyorlar. Ama ben pasif oynamayacağım. Şöyle yapalım. Tamam. İlk, ilk şeyden sıyrıldık abi. İlk şeyden sıyrıldık. İlk şey ama sadece bir kurtuluş için küçük bir bedeldi. Şöyle yapacağım şimdi. Bir bomba geldi tabii ki beklediğim gibi tam da arkadaştan. Sen öldün oğlum. Sen var ya bu saatten sonra senin salonun var ya. Oynuyorum ben buna ya. Gel abi anasını satayım. Ya sen senin yüzünden adamı kaçırdık. Bu kabul edilemez bir davranış. Öldün sen abi. Gel buraya. Senin yüzünden adamı kaçırdık lan. Yeter ya. Gelmişsin burada sabahtan beri. Oo, bu arada gerçek adamlar var burada. Ve bayağı gerçekler hem de. Bir dakika. Bu bot abi. Bunu bizden buna zarar gelmez. Şundan gelir ama. Tamam. Bir, bir bomba kullanacağım. Öykü'ye doğru bir bomba belki işime yarar. Çünkü ölmesini istiyorum Öykü Hanım'ın. Öykü Hanım ölürseniz sevinirim o bombaya. Atamadık bombayı. Nasıl atamadık ya? Tam da adrese bir bomba değil miydi? Yok, sağda diğeri. Bu arada Öykü'yü vurmamışız biz. Bir bomba çektim. Nerede olduğun konusunda hemfikiriz kardeşim bence. Şöyle zınk. O nasıl? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
O zınk. Bu kadar. Bombacı mülayim dedim, böyle bomba atar kardeşim. Mükemmel bomba gönderdik oradan Öykü Hanım'a. Onu lobiye uğurladık. Şimdi bu taraftaki arkadaşla kaldı sıra görüşmemiz. Direkt onu da beklemeden oynayacağım. Çünkü çok beklenince artık artık sıkmaya başlıyorlar ya. Anladın mı yani kanka? Bundan sonra böyle ya. Gel. Gel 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 gel. Ege, sabahtan beri ne uğraştırdın ya? Ne uğraştırıyorsun sabahtan beri beni? Bekliyorsun bir odanın arkasında bir odanın arkasında. Çıkacaksın, savaşacaksın kardeşim. Bu kadar zor mudur ya? Ben Berli'ye geçelim abi. Silahımızı değiştirelim. A K'le güzel işler yaptık bence. U M P mi? Yok abi yok. Ben Vektör'e geri geçeceğim. Vektör mü ver benim? Vektör güzel silah ama mermisi yok. Mermi içinde... Oo, biri var orada. Azra mı? Arzu mu? Azra mı Arzu mu? Oo, biri daha var. Gördüm çok uzakta. altı x'imiz var. altı x'e bir dener miyiz? Bence deneriz. Nereye kayboldu? Gördüm onu. Kaçırdık abi. Tamam, bu sefer kaçırmadık. Kenan Ali kanka kusura bakma. Bir anlık hatayla seni kaçırmış olabiliriz ama anlık bir yaşama duygusu geldi tabii sana. Ben onları kaçırınca ama o o kadar da uzun sürmedi kardeş. Kusura bakmayacaksın. Bu kime sıktı, nereden vurdu tam bir fikrim yok ama dikkatli olmam gerekiyor. Çok açıklayayım, çok açıklayayım. Hemen şuraya içeri girelim. O uçlar yelek çok güzel. Ben burada bir tane adam vurmamış mıydım lan? O Muhaç mıydı? Artık o kadar şey oynadım ki hani nerede adam bulduğumu bilmiyorum. Çok maç atmadım ama adam mı gördüm ben? Sanki orada birini görmüş olabilirim bu arada. Yanlış görmeysem orada bir adet insan evladı vardı gibi ama belki de yanlış gördüm. Altı. Oo, arkadaş sniper oynuyor. Bize miydi o? Gördüm ben orada birini bu arada. Sen bir at bakayım canım benim. Güzel bir sprey attık ona. Güzel yatırdık onu aşağıya ama o diğer sniper'la artık dikkatini bize verecek. Ona da azıcık şöyle yaklaşacağım artık. Nereden sıktı o? Nereden sıktı bilmiyorum ama ona da açı alacağım. Bana denemiyor değil mi o? Yok, bana denemiyor. Gördüm bu arada. Onu da baydım. Tamam, onun killini çekmeyi başardım abi. Ama bize asıl lazım olan sniper'cı arkadaş ya. O birazcık tehlikeli tipe benziyor. Sabahtan beri adamlara sprey yerine sniper dönüyor ve böyle oyuncular sıkıntılı tipler arkadaşlar. Herhangi bir tutturmasında iki level kaskım da var zaten. Lobiyi boylarız, gördüm bu arada. Ananı satayım ya. Nasıl kestim ben onu? Çok güzel, çok güzel.
Oo Aydın niye gösterdin bana Aydın? Büyük hata bu arada. Bu taraftan gelenler var. Hemen oraya doğru bir cover alacağım. Çok güzel oynuyoruz şu an. Gerçekten güzel gidiyoruz ve maçı kazanmaya doğru ilerliyoruz kardeş. Bir tane smoke'um var abi. Bir smoke kullanarak buradan alana girmemiz gerekiyor. Gerçekten çok güzel oynadık bu maç. Bunu şans bilebilirim bu arada. Bunu şans bilirsem. Tamam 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 vurdum abi. Bir an kaçırdım sandım. Hayır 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 ya. Ateş tuşunu kesti ya. Allah çarpsın ateş tuşu kesildi ya. Anlamışsa üç ateş tuşuna bastım sonra çekti. Birinci de aynısını yapmıştı ya. Ulan var ya. Ulan Antalya sıcağı bizi bitirdin be kardeş. Ulan Antalya sıcağı. Çok güzel giden maçı maalesef kazanamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey var mı? Yok abi. Gene de güzeldi bence. on yedi kilimiz vardı. iki bin yirmi, yirmi yedi killikte hasarımız vardı. Bu lig de böyle olsun. Yüzümüz gülmedi ama eminim diğer maçlarda yüzümüz gülecektir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ciao.